Ben seni bulmasam, bu sırrı aşikar etmesem, yine de çıkacak mıydın karşıma? Oğlum diyecek miydin bir gün? Yoksa bir ömür anamı öldü mü bilecektim.
Nizamülmülk'le bunu yapmaya mecbur kaldık oğlum. Hem babanın hayatı hem devletin selameti buna bağlıydı. Ben hem seni hem sevdiğimi bıraktım. Elimde olsa bir an dahi yanınızdan ayrılır mıydım?
Ağabey, hepimiz bu uğurda acı çektik. En çok da anam çekmiştir. Sultanımız anamın yaşadığını dahi bilmez.
Ya senin hakkında ne bilir?
Bir oğlu olduğunu bilir ama onun ben olduğumu bilmez.
Evladımın ayakları üşümesin diye bu patikleri vermiştin bana. Şimdi diyesin. Benim miydi bu patikler? Ama benim yıllarca kalbim üşüdü. Bir kere dahi karşıma çıkıp oğlum demedin. Yüreğimden ana sıcaklığını esirgedin. Anam varken öksüz bıraktın beni. Nasıl yaptın? Gayrı bundan sonra senden dinleyecek bir şeyim yoktur.
Ağabey!
Tapar!
Oğlum dinlesin beni.
Ana.
Dinlemedi beni. Şimdi beni zalim bilecek. Ay. Bırakasın gideyim yoluna seninleyim anlatayım.
Gayrı kimseyi dinleyecek halde değildir ana. Görmez misin öfkesinden inanmaz hiçbir şeye. Sabredip bekleyeceğiz. Gayrı elimizden bir şey gelmez. Benim şimdi beylerin yanına gitmem gerek. Sen de bekleyesin ana. Gayrı yapacak bir şeyimiz yoktur.
Duramam oğlum. Sen vazifene gidesin.
Ana!